Yunanistan, Türkiye sınırında provokasyonlara devam ediyor. ABD ile yapılan anlaşma doğrultusunda tatbikatlar gerçekleştiren Yunanistan, Hava Kuvvetleri'ne ait F-16'ları İskeçe'deki Türk köyleri üzerinde alçak uçuş yaptı.
Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerilim devam ediyor. Bu gerilimi tırmandıracak yeni bir adım daha geldi. Atina yönetiminin son hamlesi F-16 provokasyonu oldu. Ege adalarını uluslararası hukuka aykırı bir biçimde silahlandıran Yunanistan, helikopterler ve jetleri İskeçe'de Türk köylerinin üzerinden geçirdi. İskeçe üzerinden yaptığı alçak uçuş görüntülerinde tahrik gözler önüne serildi. Söz konusu bölge Batı Trakya'da Müslüman Türk azınlığın yaşadığı Kayalar Köyü. Yunanistan'ın o provokasyonu köy sakinleri tarafından kayda alındı. Görüntülerde jetlerin ve helikopterlerin Türk köyü üzerindeki alçak uçuşu açıkça görülüyor.